Merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ve kocamla beraber bugün kahvaltıyı dışarıda yapma kararı aldık. Yeni şeyler denemeyi seviyoruz. Sonra ilk önce böyle bir çorba geldi. Ufacık bir çorba. Biz, ben bunu hatta çorba olduğunu anlamamıştım. Kocamın burada beğenip beğenmediğini anlıyorsunuz. Daha sonra burada da bir daha denettiriyorum. Tarhana çorbasıydı. Günün çorbasıymış. Ben yemekhanelerde çok yediğim için ben içmedim ve garsonu çağırdık. İçmek istemediğimizi söyledik. Geri gönderdik. Kahvaltısı böyleydi. Bitmeyen kahvaltı. İstediğiniz kadar söyleyebiliyorsunuz. Sınırsız olarak servis ediliyor ama kişi başı dört yüz elli T L. Yani bu menüyü tek aslında üç kişi yeseniz bile üç çarpı dört yüz elli oluyor yani. Sonra sarı demliğin amacı da bu sarı demlik çaydanlığıymış. Çaylarımızı kocam koydu böyle kenarıya, ocak vardı kenarda. Ocağın üstüne koydular çayımızı. Çayımız bize aitti yani. Daha sonra kahvaltı böyleydi. Gayet çeşit boldu. Sonra ben bazlamayı güzelce böyle yağladım. Sonra güzelce de hepsini yedim. Tekrardan şöyle bir göstereyim. Baklavalı gözleme, menemen, yumurta, peynir çeşitleri. Bayağı zengin bir menüydü. Puanımız ona dokuz.